Ramazan ayına sayılı günler kala iftarların vazgeçilmezi hurma fiyatları da cep yakıyor. Bu yıl hurma fiyatı geçen seneye göre ciddi derecede arttı. Geçen sene 90 liradan satılan Kudüs hurmasının kilosu bu sene 140 TL'ye kadar yükseldi. Selimiye Camii Arasta Kapalı Çarşısı'nda hurma satışı yapan Cuma Karahan, zamlardan dolayı pek fazla hurma çeşidi alamadıklarını söyledi.
Hurmanın kabuğuna dikkat etmeleri lazım. Hurmanın kabuğu hafif kabardıysa hurma çok beklemiş demektir. Yani ama kalkıp da bu şeyine bakarlarsa o sorun değil. O her an düşebilir yani. Doldururken, toplarken düşebilir. Ama kabuğuna dikkat ederlerse bu hurmanın taze olduğunu oradan ispat, yani belli olur yani.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Bu sene biraz fiyatlardan dolayı çeşit fazla getiremedik. İnşallah halkımıza bir hizmet etmeye devam ederiz. Daha güzel şeyler getirmeye çalışacağız inşallah. Kimisi daha önceden alıyor belki fiyatlar artmasın diye, kimisi de işte hazırlık yapıyor. Ama bereket versin, işler oluyor yani. Hurma her zamanki gibi devam ediyor yani. Fiyatlar bu sene biraz yüksek. Şimdi şöyle diyelim, bu Kudüs 140 lira kilosu, Medine 130 liraya var. Bir de 90 liraya var kilosu Medine. İran kilosu 40 lira. Tunus kilosu 35 lira. Cezayir kilosu 30 lira. Tabii her seneye göre bu sene biraz fiyatlar tabii daha yüksek yani. Şimdi geçen sene 80 liraya veriyorduk Medine'yi, bu sene 140 lira oldu. Kudüs geçen sene 90 liraydı, bu sene 135-140 lira civarında. İran geçen sene biz 12 lira verdik, bu sene 20 lira kilosu, şey paketi yani 400-600 gram. Medine hurması. Evet, çok tercih edilen Medine hurması çünkü.
Ne kadar onun kilosu?
Şu anda 140 lira.